Bazen düşünüyorum da bir evlilik gerçekten biter mi yoksa sadece yaşar gibi mi yaparız? Mesela artık konuşmuyorsanız, sadece zorunlu şeyleri ve mecbur kaldıklarınızı konuşuyorsanız, sarılmak, dokunmak tamamen kaybolduysa, yani fiziksel temas bulunmuyorsa, tartışmalar bile yoksa, çünkü konuşsak da değişmeyecek zaten diyorsan ve belki de en sessizi, geleceği hayal ederken artık onu dahil etmiyorsan, işte bu bir şeylerin bittiğine dair en sessiz çığlık. Ama bu bir son değil. Belki de senin yeniden başlaman için bir işaret. Kendine dürüst ol. Kalbinin sesini duymaya çalış. Çünkü sen sevilmeyi gerçekten hak ediyorsun.